Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizin konusu üçgende açılar. İlk bilmemiz gereken üçgen çeşitleri. Üç açısı da doksan dereceden küçük olan üçgenlere dar açılı üçgen denir. Bir açısı doksan derece olan üçgenlere dik üçgen denir. Bir açısı doksan dereceden büyük olan üçgenlere geniş açılı üçgen denir. Kenarlarına göre üçgenlerimiz de üçe ayrılıyor. Üç kenar uzunluğu birbirinden farklı üçgenlere çeşitkenar üçgen, iki kenar uzunluğu birbirine eşit üçgenlere ikizkenar üçgen, üç kenarı birbirine eşit olan üçgenlere ise eşkenar üçgen denir. Üçgenin açılarıyla alakalı ne gibi özelliklerimiz var? İç açılarına A B C, dış açılarına A üssü, B üssü, C üssü dersek, bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. İki için toplamı bunlara komşu olmayan A ile B'nin toplamı bunlara komşu olmayan dış açıya C üssüne eşittir. Benzer şekilde A ile C'nin toplamı bunlara komşu olmayan B üssüne eşittir. B ile C'nin toplamı ise bunlara komşu olmayan dış açıya A üssüne eşittir diyoruz. İkizkenar ve eşkenar üçgende, ikizkenar üçgende iki kenar eşit olduğu için bu iki kenarı gören açılar da birbirine eşittir diyoruz. Eşkenar üçgende üç kenarı da birbirine eşit olduğu için üç açısı da birbirine eşittir diyoruz ve üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için her biri altmışar derecedir diyoruz. Diğer bir özelliğimiz, bazı öğretmenler şalvar kuralı diyor. Ben bumerang kuralı diyorum. Artık siz adını ne koyarsanız. Böyle bir şekil gördüğümüzde içerideki üç açının toplamı bize daima ortayı verir. Bir diğer özelliğimiz Daki kuralı dediğimiz kural. Daki'de I ikizkenarlığı, K kenar ortayı, A açıortayı, D de dikliği belirtmek üzere. İşte bir üçgenin içinde bu dördünden herhangi ikisi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Örneğin bir üçgen verdi bize, ikizkenar verdi ve dik indirdi. Hemen ikizkenarlık ve diklik olduğu için aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da kenarortaydır diyoruz. Ya da mesela bir doğru verdi, kenarortay dedi ve açıortay dedi. Hemen diyoruz ki dakiden dolayı hem diktir hem de üçgenimiz ikizkenar üçgendir. Daha da bu örnekleri çoğaltmak mümkündür. Bir diğer bilmemiz gereken açıortay. Bir üçgende ister iki iç açıortay, ister iki dış açıortay, ister bir iç bir dış açıortay kesişsin. Hiç fark etmez. Eğer o noktayı üçüncü köşeye de birleştirdiğimizde daima açıortay olmak zorunda diyoruz. Aynı şekilde iki dış açıortayda da üçüncü köşeye birleştirdiğimizde açıortay olmalı. Bir iç bir dışta da üçüncü köşeye birleştirdiğimizde açıortay olmalı diyoruz. Açıortayla ilgili bir diğer bilmemiz gereken, eğer bir üçgende iki iç açıortay kesiştiyse aradaki açı eşittir doksan artı tepesindekinin yarısıdır daima. Eğer iki dış açıortay kesiştiyse bu durumda aradaki açı doksan eksi tepedekinin yarısıdır. Eğer bir iç açıortay bir dış açıortay kesiştiyse bu durumda aradaki açı tepedekinin yarısıdır. Başka bir deyişle aradaki açıya teta dersek A açısı iki teta'dır. Muhteşem üçlü ne zaman muhteşem üçlü olur? Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortayı çizdiğimizde, yani hipotenüsü iki eşit parçaya böldüğümüzde muhteşem üçlü oluşur. Bu durumda bu üç parça birbirine eşittir diyoruz. Orta taban ne zaman orta taban olur arkadaşlar? İki durum var. Bunlardan birincisi, bir üçgende bir doğru her iki kenarı da iki eşit parçaya bölüyorsa orta tabandır. Ya da Bir tarafı ikiye bölüp tabana paralelse orta taban deriz. Zaten eğer her iki tarafı da ikiye bölüyorsa tabana paralel olmalı. Bir tarafı ikiye bölüp tabana paralelse diğer tarafı da iki eşit parçaya bölmelidir. Ve eğer normal tabanımıza biz iki A dersek orta tabanımız daima bunun yarısıdır, A'dır arkadaşlar. Sıradaki özelliğimiz dik üçgenin özelliği. Dik üçgen konusunda tekrar göreceğiz ama bazı açı sorularında bize lazım olduğu için bilmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Bir kere iki açısı birbirine eşit olduğu için ikizkenar dik üçgen diyoruz buna. O zaman kırk beşin karşısı A ise diğer kırk beşin karşısı da A'dır. doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katıdır. Yani A kök iki. Bir diğer önemli üçgenimiz otuz altmış doksan üçgeni. doksanın karşısına iki A dersek otuzun karşısı doksanın karşısının yarısı. altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katıdır. Yani A kök üçtür. Evet, örneklerimize bakarsak. A B C üçgeninde A C eşit C D verilmiş, A B C elli derece verilmiş, A C D kırk derece verilmiş. Olduğuna göre B A D alfa kaç derecedir diye sormuş. Bir kere A C D üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için aynı kenarları gören, eşit kenarları gören açılar da eşit olacağından bu açılar birbirine eşittir dedim. E, bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olmalıydı. O zaman hemen yüz seksenden kırkı çıkarttım. yüz kırk. yüz kırkı da ikiye bölersem demek ki eşit açılarımız yetmişer dereceymiş. Sonra ister büyük üçgenin iç açıları toplamından, ister şu küçük üçgende iki için toplamı bir dıştan devam edebiliriz. iki için toplamı bir dış olması için alfa artı elli eşittir yetmiş derece olmalı. Artı elli karşı tarafa eksi elli geçeceği için alfa eşittir yirmi derecedir. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde B D, C D ve C E açıortay, B A C seksen derece verilmiş olduğuna göre alfa artı beta kaç derecedir? Burada alfa dediğimiz açımız iki iç açının kesiştiği açı olduğu için alfa eşittir doksan artı tepesindekinin yarısı demiştik. O zaman alfa eşittir doksan artı kırktan alfa eşittir yüz otuz derece.
Beta ise bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği olduğu için beta eşittir tepedeki bölü iki. O zaman beta eşittir kırk derecedir. E bize alfa artı beta'yı sorduğu için alfa artı beta yüz yetmiş derecedir. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde A B, A D, C E, D C birbirine eşitmiş. A E D yüz derece verilmiş. Olduğuna göre A B C alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikle düz bir doğru yüz seksen derece olacağı için buraya kaldı seksen. E D C üçgeni ikizkenar bir üçgen olduğu için eşit kenarları gören açılar birbirine eşit olacağı için D açısı da kaç derece oldu? seksen. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için C açısı, C açısına kaldı yirmi derece. Yine A, D, C üçgeni ikizkenar bir üçgen olduğu için C açısı yirmi derece ise A açısı da yirmi derece. E yine bu A D C üçgeninde iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan dış açıyı vereceği için burası kırk derece. E, A B ile A D de birbirine eşitti. O zaman burası da bir ikizkenar üçgen. O zaman A B'yi gören kırk derece ise A D'yi gören alfa da kırk derecedir. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde A B dik A C verilmiş, A E B D C D eşit verilmiş, A C B yirmi derece verilmiş, E A C otuz derece verilmiş. Olduğuna göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Öncelikle bana hipotenüsün orta noktasını göstermiş. Hemen aklıma muhteşem üçlü geldi. O zaman A'dan D'ye bir doğru çizersem muhteşem üçlü oluşacağından A D de B D ile D C'ye eşittir dedim. E bu durumda A D ile D C birbirine eşit olduğuna göre A D'yi gören yirmi derece ise D C'yi de gören yirmi derecedir. Bu arada A E ile A D de birbirine eşit oldu. O zaman A D'yi gören alfa ise A E'yi de gören alfa dedim. E bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacaktı. O zaman iki alfa artı elli eşittir yüz seksen. Artı elli karşı tarafa eksi elli geçtiği için yüz otuz. Her iki tarafı ikiye bölersem alfa altmış beş derecedir.
Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde B D ve C E açıortayları verilmiş. B E C A D B açısına eşitmiş. Onlar da verilmiş. Olduğuna göre B F C alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Eşit açıları harflendirme ile başlarsak. Burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B dedim. Öncelikle B C D üçgenine bakarsak iki iç açının toplamı bir dış açıyı vereceği için demek ki bu D açısı A artı iki B olur. E, D açısıyla E açısı eşit diye verilmişti. O zaman burası da A artı iki B oldu. E, bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacağından B C E üçgenine bakarsak A artı iki B artı iki A artı B eşittir yüz seksenmiş. E buradan üç A artı üç B eşittir yüz seksen. Her iki tarafı üçe bölersek A artı B eşittir altmışmış. E şimdi şu küçük üçgenimize bakarsak yine iç açıları toplamı yüz seksen derece olmalıydı. O zaman A artı B artı alfa eşittir yüz seksen derece olmalı. E biz A artı B'yi altmış derece diye bulmuştuk. Artı alfa eşittir yüz seksen derece. O zaman alfa eşittir yüz yirmi derecedir. Sıradaki sorumuza bakarsak A B D bölü üç, A C D bölü dört, B A C bölü beş verilmiş. B D C yüz sekiz derece verilmiş. B A C kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen oran orantıda yaptığımız gibi orantı sabitimize K dersem içler dışlardan A B D üç K, A C D dört K, B A C beş K gelir. E, bumerang kuralından içerideki üçünün toplamı ortayı vermesi lazımdı. O zaman on iki K eşittir yüz sekiz. Her iki tarafı on ikiye bölersek K eşittir dokuz. Bize B A C açısını sormuştu. B A C'ye de beş K demiştik. O zaman beş çarpı dokuzdan kırk beş derecedir. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C üçgeninin B köşesi sabit tutularak yukarıda gösterildiği gibi ok yönünde otuz derece döndürüldüğünde A noktası A C kenarı üzerinde A üssü noktasına geliyor. Buna göre C, A üssü C üssü X kaç derecedir? E, otuz derece döndürüldüğüne göre her kenar otuz derece hareket edecek. O zaman burası otuz derece. Bu arada aynı üçgen döndürüldüğü için kenarlar değişmeyeceği için Bu kenarlar birbirine eşit olmalı. O zaman orada ikizkenar bir üçgen oluştu. E, ikizkenar üçgende eşit kenarları gören açılar birbirine eşitti. O zaman hemen yüz seksenden otuzu çıkarttım, yüz elli. yüz elliyi de ikiye bölersem demek ki eşit, eşit açılarımız yetmiş beşer dereceymiş. E bu arada aynı üçgeni çevirdiğim için A açısı yetmiş beş derece ise A üssü açısı da yetmiş beş derece oldu. E düz bir doğru yüz seksen derece olmalıydı. E düz bir doğrunun yüz seksen derece olması için yetmiş beş yetmiş beş daha yüz elli. O zaman x'e kaç derece kaldı? otuz derece.